Paralel evrenler, yani ölümün yeniden hayat bulduğu sonsuz olasılıklar zinciri. Böyle mi demeliyiz? Paralel evrenlerin varoluş nedenleri hayatlarımızın sonsuzluğunu mu temsil ediyor? Yani ölümsüzlüğü mü? Amerikalı Profesör Robert Lanza, kuantum fiziği ile tüm canlılar için ölümsüzlüğü kanıtladığına dair bir hipotez ortaya attı. Ölüm insanlar için bir yok oluş değil, aksine sınırsız sayıda evren içerisinden bir diğerine geçiş, yani boyut değiştirme. Lanza'ya göre evreni insan bilinci yaratıyor. Yani aslında uzay ve zaman diye bir şey yok. Bunlar sadece insan zihninin var olduğunu kabul ettiği şeyler. İnsan zihni bunları kabul ettiği için uzay ve zamanın var olduğunu sanıyor. Ölüm de aynı şekilde bir bilinç oyunu ve bilincimizde yaratılan bir illüzyon sonucu olarak ortaya çıkıyor. Sayısız sayıda paralel evrenler olduğunu düşünün ve bu evrenlerin her birinde şu anki hayatlarınıza benzer milyarlarca olasılık bulunan evrenlerde yaşadığınızı hayal edin. Her ölüm anınızda diğer bir evrene hayatınızın aynı şekliyle ama ufak farklılıklarla fark edemeyeceğiniz olasılıkları bulunan yeni bir evrene uyansaydınız, bunun farkında olabilir miydiniz?
Eğer farklı bir zamanda, farklı bir yerde uyanıyorsanız, farklı bir insan olarak uyanabilir misiniz?
Bilinçlerimiz, yani sonsuz sayıdaki olasılıklarımız tıpkı beynimizin içi gibi sonsuz olasılıklarla dolu. Bu dünyada yaşadığımız, karar verdiğimiz her olasılık başka bir olasılığa açılıyor. Biz bunun tek bir dünyada var olduğunu sanıyoruz ama sonsuz sayıda paralel evren olduğu için bunu böyle algılıyoruz. Tıpkı dünyanın dönmesi gibi düşünün. Dünyanın döndüğünü algılayamıyorsak sonsuz hayatlarımızı ve açtığımız her olasılığı algılayamıyoruz. Bu dünyada karar verdiğimiz her şeyin farklı olasılıklarının başka evrenlerde daha farklı olasılıklara açıldığını ve her bir olasılığın hayatlarımızda milyonlarca yeni kapıyı açtığı sonsuz bir döngüde gibiyiz. Bitmeyen bir oyunun sonsuz parçaları gibi. Doğru kararları aldığımız buna benzer bir hayatımızın olmadığını söylemek, böyle bir bilgi çağında veya bunları düşünebildiğimiz bu çağda insanın gerçekliğini sorgulamasını itiyor ve gerçeklik algılarımızın değişmesine neden oluyor. Belki de hiç farkında olmamamız gereken şeylerin farkına varmak biz insanlar için iyi sonuçlar doğurmayabilir.
Gitmeme izin verme Murph. Hayır, hayır lütfen, hayır Murph. Gitmeme izin verme. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Teorik fizikçi Stephen Hawking ve Leonard Mlodinow bir yazısında dünya algılarımızdan gözlemci, yani bizi yok saymanın bir yolu yoktur. Klasik fizikte geçmişin kendisi olayların belirli serileri olarak var olduğu düşünülmektedir. Ancak kuantum fiziğine göre geçmiş tıpkı gelecek gibi belirsizdir ve sadece olasılıklar spektrumu olarak vardır.
Lanza'ya göre ise bizler uzay ve zamanı kaplumbağalar gibi sırtımızda taşıyoruz ve bilincin ölmesi mümkün değil. Bunu enerjinin yok edilememezliğine bağlıyor. Doktor Stuart Hameroff, diyelim ki kalp artık çalışmıyor. Kan akışınız durdu, mikrotübüller kuantum durumunu kaybetti. Buna rağmen mikrotübüllerin içindeki kuantum bilgisi yok olmaz, olamaz. O sadece evrene yayılıyor olabilir. Ve eğer siz bu insanı ölümden döndürürseniz, kuantum bilgisi tekrar mikrotübüllerin içine döner ve hasta uyandığında ölüme yakın bir deneyim yaşadığını belirtir. Ve eğer hastayı kurtaramazsanız da bu bilgi sonsuza kadar bedenin dışındaki varlığını sürdürecektir. Yani birçok ünlü fizikçiye göre bu teori mümkün. Hepimiz farklı gerçekliklerde yaşayabiliyoruz. Bazılarımız bunu çok daha derin yaşayabiliyor.
İnsanlar tek bir gerçeklik var sanıyor ama bir sürü var. Hepsi kökler gibi gizlice ilerler ve bir yolda yaptıkların diğer yolları etkiler. Zaman görecelidir. İnsanlar geri dönüp bir şeyleri değiştiremeyeceğini düşünür ama değiştirebilir.
Örneğin bir depersonalizasyon hastası
You have depersonalization disorder.
tıpkı bu anlatacaklarımız gibi kendini evrenin her yerinde hissedebilir ve gerçeklik algıları bu mantığa uygun olarak çalışabilir ve hatta gerçeklik algıları onu bütün evrenin izleyicisi haline getirebilir. Depersonalizasyon aslında kafanızı çok sert bir şekilde bir yere vurmanıza bağlı gerçekleşebilir. Yani bir çeşit uyanma hali ve alışagelmiş gerçeklik dışında başka bir gerçekliği beyninde sindirmesi uzun sürebilir ve bizden farklı olarak zamanı, mekanı ve evreni daha başka bir biçimde algılayabilir. Doktor Hameroff ve İngiliz fizikçi Sir Roger Penrose'a göre bilincimiz beynimizde yer alan mikrotübüllerin içinde bulunuyor ve ölüm sırasında bedenden ayrılıyor. Onlara göre bizim bilinç adını verdiğimiz deneyim kuantum kütle çekiminin bu mikrotübüller üzerinde yarattığı etki neticesinde ortaya çıkıyor. Bu bilim insanları bilincin evrenin en temel niteliği olduğunu ve evrenin meydana geldiği büyük patlamadan beri mevcut olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden ruhlarımız evrenin en temel yapı taşından meydana geliyor ve varlıkları zamanın başlangıcına dayanıyor. Bütün bunlar bizim gerçeklik algılarımızın şu anda çok dışında görünebilir ama bir gün
Cooper, insanlar bunu yapamaz.
Doğru. Henüz değil. Ama bir gün. Sen ve ben değil. Ama insanlar. Bildiğimiz dört boyutun ötesine evrimleşmiş bir medeniyet. Şimdi ne olacak?